Merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayalım ama ben şöyle bir düşüneyim ne oyun oynayacağımızı. Genellikle Brawl Stars oynardım ama şimdilik ne oynasam FC Mobile oynayacağım. FC Mobile
EA Sports. It's in the game.
FC 25 yani. Aranızdan FC Mobile oynayan varsa arkadaşlar ismimi az sonra göstereyim. Yani isteyen bana istek atmak isterse yorumlarda yazın. Şey diye ben bu zaman sana istek atacağım diye. Yani ben şey yaparım. Teknik sorunlardan dolayı canlı yayın açamıyorum ama bunu halledeceğim ve canlı yayın da açacağım. Orada Minecraft oynayacağım. Değişik değişik. Belki PUBG'de oynayabilirim. Belli olmaz. Şimdi ödülleri de alayım. Allah dur şunu şey yap. Ya, şunu bir kenara alabilsem şu kamera şeyini. Tamam, okey. Okey zorba. Şimdi girer girmez direkt ismimi göstereceğim. Osimhen nokta Galatasaray. Şöyle gireyim göstereyim. Osimhen Galatasaray, yukarıya bakabilirsiniz şöyle. 1-2 dakika bekleyin. Ya da siz videoyu durdurun. Osimhen nokta Galatasaray. Galatasaray. Rayını getiremedim arkadaşlar. Çünkü Galatasaray'ın Ray, R, A, Y harflerini getiremedim. Çünkü oyun izin vermedi. Bu kadar uzun olmaz dedi. Şimdi her gün yaptığımız yerine çok oyuncu koyuyoruz. Çıkartalım olmaz. Takım böyle. Lamine Yamal, Mertens. Bir sürü Galatasaray oyuncusu var. Tabii Galatasaraylı olduğum için. En başta zaten oyun hediye ediyor. Şöyle yapalım. Forvet'e şimdi Osimhen'i vermedi ama neden olduğunu bilmiyorum. Osimhen'de şey yaparız da Vlahovic'in yerine tabii ki de Mauro Icardi'yi koyak. Galatasaray. Teke teke gidelim abi bir. Buradan bir Division Rivals. Aa, daha yeni yüklediğim için karşı atak diyor. Neyse arkadaşlar, yine de karşı atak oynayalım. Video 10 dakika falan olacak. 10 dakikaya da geçebilirse bir şey olmaz ya. Ses biraz geliyor olabilir çünkü akrabalarımız ziyarete geldi. O yüzden.
<coughs> Biraz da hastayım ama sesim iyi gelmeyebilir. Böyle Mauro Icardi. Çat olmadı. Hadi tamam. Lamine Yamal. Yakından oluyor arkadaşlar parçada. Bilenleriniz vardır arada. FC Mobile oynuyorsunuzdur bazılarınız. Hadi Mauro Icardi. Kenardan attı. Alıştırma gibi görün siz bunu ya. Daha sonra maç yapacağız. Bu da maç da yakından kaleye işte doğru şey. Tam maç sayılmaz. Şimdi Mauro Icardi olmadı. Bir deneyeyim dedim. Okulda da böyleyim. Hiç pas vermem. Benim okula gelenler vardır zaten aranızdan. Birini söyleyeyim, o da Mehmet Emir. Kanalıma da abone olmayı unutmayın ha. YouTuber Mehmet Emir. Bir tane kuş resmi var. YouTuber M diye. Hadi Mertens. Bir an heyecanlanıyorum arkadaşlar. Sesim gür çıkabilir. Lamine Yamal. Sen de aldık hiçbir şey yapmıyorsun ha Lamine Yamal. Bu burada ama maçlarda bazen iyi oynuyor, bazen kötü oynuyor. Al attı. Bu adam bir gidiyor bir geliyor. Bu arada öyle konuşmaya bakmayın, heyecanlı değilim. Hadi Messi, Ankara Messi, Kara Messi. Biraz daha sert vursaydın kaleyi yıkardı ya. Kaleyi de söküp götürseydi. Şöyle devam et diyelim. Ama arkadaşlar teknik direktör modu var ama hiç sevmedim bir mod. Daha size futbol şeyini göstereceğim. Futbol merkezi diye yeni bir yer geldi. Oraya göstereceğim. Bu çok kötü arkadaşlar. Sadece oyun planı ve taktikleri ayarlıyorsunuz. Çok kötü. Teke tek oynayalım ve hadi bismillah. Ben de daha yani yükleyeli 2 gün mü, bir gün oldu herhalde. Oo, takıma bak. Ata 101, orta saha 102, defans 100. 100'den aşağı yok ya adamda. 99 falan olsa. Bizim takım onun karşısında çok kötü kalacak ya. Lan bu takım ne? Arkadaşlar şaşırıyorum. Hani 101 ataktı oğlum, ben bunları yıkarım. Ama çok da büyük konuşmuyorum. Hadi Messi, Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, Kara Messi. Keşke senin yerine Ronaldo'yu alsaydım Messi.
Bu arada idolüm Messi değil. Parama ne yetiyordu ona verdim. Ama bu maçtan sonra satacağım, onu söyleyeyim. Messi ilerlerse de ben de satacağım. Ya bak Messi'yi de alırım ama yani. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben Cristiano Ronaldo'cuyum. Ronaldo'cuyum, onu şu an söyleyeyim. Al gol işte. Icardi. Nasıl ya? Ama Tottenham maçında Osimhen sapladı. Dur lan, onu niye açtım durduk yere? Kapat. Lan bir yeter. Açılıp durmasan güzel olacak. Eskiden oynuyordum. Eskiden benim yüzlük Dembele'm vardı. Vay be. 102'lik miyim neydi? Ama güncelleme gelince arkadaşlar hepsi. Keşke yükleseydim. Kuzenimin eskiden 120'lik Ronaldo'su vardı. 180 milyon. Şimdi 99 falan yok. Icardi. Pasını vermesi. Hadi. Mertens. Mertens. Yanlışla. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Bak Galatasaraylı olduğum halde Semih'i çok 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 seviyorum. Torreira, Icardi hadi. Lamine Yamal, Lamin, Lamin, Lamin. Ben eski yazan Emine diyor. Emine Yamal. Arkadaşlar bu seçtiği takımın ismi neyse söyleyin biz de bilelim. Lütfen. Lütfen. Oy. Yeni balon kafa, koca kafa videoları da atmaya devam edeceğim ve kardeşim biraz daha alttan vursan olmaz mıydı be? Hadi Messi. Icardi çektim sana. E-futbol çekeceğim daha bu videodan sonra. Saat 10 zaten ya. Gece oldu. Gece gece video çekiyor. Arkadaşlar sabahlarda bitmedi ya. Gel lan buraya. Gel. Ben gerçekten Mazra kıyımı da manzara mıydır? Kaleci çıkartayım da arkadaşlar. Artık gol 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 değil gol değil. Vallahi artık şansımıza. Oo! Casillas! Oy! Abi kaleden çıktın, gol atacağım. Oğlum ya. Ama top kaleyi. Niye çıkarttım ben ya? Aa! Boş kaleye atamadı lan adam. Aman bir daha seni çıkartmayacağım Casillas. Sen kalecisin. Eski Real Madrid'li. Oha! Yıktın Icardi, gel lan buraya. Icardi'yi nasıl çıkarsın oğlum? İleri. Icardi. Gol! Lan şaşırdım ha. Atsaydı var ya Icardi kaptan yapardık. Kim kaptan daha onu bilmiyorum. Ama rollerden yaparız. Seviye atladık. Evet, 8. seviye. Atlama paketi tamam. Oo, bir maçta hemen 10 dakika dolmuş be. Ben arkadaşlar bu arada Nece oyuncu kanal var. Oraya da abone olursanız sevinirim. Ne çıkıyor? Almanya. Ne? Orada da Wirtz. Uy, 92'lik. Bu takıma bayağı bir katkı sağlıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben sizle beraber kart da açmak istiyorum. 1500'liklerden açak da yine de bir açmış olak hani. Şuradan var mı? Ha var. Vallahi buldum. İnşallah güzel bir şey. Hiçbir şey çıkmadı ama sadece sizle kart açmak istedim.
Takas. Tik tak tik tak. Takas. Ne diyorum oğlum ben? Kafayı yedim. Kendimi kafayı yedim ya. Buraya. Video çekiyorum. YouTube açacağım.
Kimle konuşuyor bu?
YouTube açacağım.
Ben seni atacağım bir yerlere.
Ne ya? Anne sesim gidiyor bu arada. Ya Rabbi arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Annem habire gidip duruyor ama artık burada bir videoyu sonlandıralım. Bay bay. Nasıl kapatıyorduk lan? İyi.